Pes artık. Bu kadar da pes artık. Siz iyice azıttınız. Ona bir şey demedik, buna bir şey demedik. Ama okul bahçesinde meydan kavgası olacak iş değil.
Ama hocam...
Sus! Tamam, bitti. Bak hala konuşuyor.
Konuşmuyorum hocam.
Sus demesem konuşacaksın. Ama hocammış. Aması maması kaldı mı bu işin? Siz eşkıya Koçero'yu bile geçtiniz.
Koçero mu? Koçero da kim hocam?
Sana ne Koçero'dan? Lafı değiştirme.
Hocam Koçero'yu ilk söylediniz siz, ben onun için çay...
Bak hala konuşuyor. Ha, sizin niyetiniz beni kalp sektesinden öldürmek mi?
O ne biçim laf hocam, estağfurullah, olur mu öyle şey?
Öyleyse söyleyin. Kimin başının altından çıktı bu iş? Ha? Ne oldu size? Dut yemiş bülbüle döndünüz. Hı? Hı? Kendinizi savunmaya gelince kaplan, bir şey sorulunca kedi. Söyle bakalım Ediz, sence gözünün altı niye mor?
Hocam onlar saldırdı. Vallahi hocam zincirler, sopalar böyle üstümüze geldiler yani.
Onların yaptıkları yanlarına kalmayacak ama beni asıl ilgilendiren neden okulumuzun bahçesine geldiler? Kimse zincir kuşanıp okul basmaz. Acaba onlar bir intikam peşinde miydi? Ne dersin Ediz?
Vallahi hocam ben niyetlerini de bilmiyorum, kim olduklarını da bilmiyorum.
Eminim öyledir. Hatta siz onların suratlarını hayatınızda ilk defa görüyorsunuz.
Tabii hocam, yoksa bizim ne işimiz olur zincirle sopayla Allah aşkına, biz ne anlarız?
Ya, şimdi Neriman Hoca karşıma çıkıp bunların disipline gönderilmeleri gerekir dese ben sizi nasıl savunacağım?
Ha. Ya aman hocam, siz Neriman Hoca'yı halletseniz de biz şey...
Ben okulu idare etmekle görevliyim kırmızı surat. Senin yaramazlıklarını değil. Son olarak soruyorum. Kimin başının altından çıktı bu iş? Ha? Cevap vermiyorsunuz değil mi? Anlaşıldı. Siz beni kalpten öldürmek istiyorsunuz.
Aman hocam biz sizsiz ne yaparız? Yani ben size bir bardak su getireyim hocam.
Hocam ne olur bizi Neriman Hoca'nın insafına bırakmayın, ne olur, ne olur.
Söyleyin o halde neden çıktı kavga?
Hocam ah bilsek söylemez miyiz biz size?
Çıkın. Çıkın, gözüm görmesin sizleri. Çıkın. Heh, beni öbür tarafa göndermek mi niyetiniz ha? Ha? Çıkın. Defolun. Gözüm görmesin sizleri.
Ya sorma be abi, mavra konusu olduk abi millete.
Feci dövdüler oğlum bizi ya. Hale baksana.
Hem de kendi okulumuzda, kendi mekanımızda dövdüler.
Oğlum şimdi arkanızdan feci gülüp dalga geçiyorlardır.
Baba dalga geçmeleri de bir şey mi? Diğer okullara da anlatıp böyle fiskos konusu olmuşuzdur ya. <laughs>
Oğlum bittik biz. Fena halde bittik.
Şu halimize bak. Kafam hala zonkluyor ya.
Allah Allah. Zonkluyormuş, zonklayacak tabii.
Vallahi ben de çift duyuyorum be abi.
O ne be?
Sen o ne be dedin ya. O ne be, o ne be diye duydum.
Oğlum sen şimdi sağır oldun da bu herif senin yerine de mi duyuyor?
Yok canım.
Abi dalga geçme ya. Benim de başım zonkluyor abi.
Vallahi benim de ya.
Ya arkadaşlar ne zaman geçer bu zonklama?
Ya kesin şu kızlar gibi ağlamayı.
Ne yapacağız abi?
Onlara dünyanın kaç bucak olduğunu göstereceğiz.
Yani şimdi biz kendi okulumuzda dayağımızı yedik. Rezilimizi olduk. Bir de gidip abi o adamların okulunda rezil olmayalım. Hiç gerek yok yani.
Lan ne korkak heriflersiniz siz ya. Adamlar bizden daha güçlü oldukları için mi dövdüler bizi?
Doğru. Adamlar bizi hazırlıksız yakaladılar abi. Şerefsiz o herifler.
Bir de Allah'ın cezaları bir ton alet edevat almışlar. Sersemler.
Harbiden ha, herifler savaşa gelir gibi gelmişlerdi.
Evet arkadaşlar, halimize bakın. Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız? Hayır abi. Onları yaptıklarına pişman edeceğiz.
Evet abi. Analarından doğduklarına pişman olsun şu şerefsizler.
Hastanelik etmezsek şerefsiziz. Ah.
Bu kez de biz onları hazırlıksız yakalayacağız.
Nasıl?
Dinleyin. Yaklaş. Erol. Gel böyle, gel böyle, gel öyle dinlenmez.
Dur oğlum.
Şimdi burası bizim okul.
Tamam.
Yani Kabataş.
Okey.
Burası Orçunların okulu.
Oldu.
Burası yol. Yani dolayısıyla biz şurada toplanırsak Orçunları okul çıkışında yakalayıp dövebiliriz.
Tamamdır abi. Bitti mi?
Evet. Ha. Sorusu olan var mı?
Aslında var abi ya. Şimdi biz o sırada antrenmanda olmayacak mıyız? Yani yetişebilir miyiz falan.
Ha. Antrenman 5'te bitiyor. Orçunlar 5.30'da çıkıyor. Yarım saat. Yetişiriz, yetişiriz abi, yetişiriz.
İyi de arkadaşlar çok kalabalık olmayacak mıyız ya? Ha, dikkat çekmeyelim. Evet abi. Sefa bu. Gene bir gıcıklık yapıp çıkarmayabilir dışarıya bizi.
Evet. Ya bir kere antrenmandakiler direkt çıkıp gelmek zorundalar çünkü başka şansları yok. Yarım saatleri var. Şey yapalım, biz bir grup olarak meydanda toplanalım. Onları okul çıkışında karşılayalım. Diğer grupta antrenmandan çıkar.
Ve şerefsizleri iki ateş arasında bırakırız.
Evet.
Oğlum peki siz bu halde yani nasıl kavga edeceksiniz ya?
Yarına kadar bir şeyimiz kalmaz, merak etmeyin.
Oo, abi.